İrfan'a bu ne dedim? Zamanı gelince Eda'ya verirsin sen dedi.
Bundan iyi vakit mi olur? Kira aidat borcunu ödersin. Yıllık kiranın peşini öde kurtul.
Adam her daim sizi düşünmüş. Şimdi düştüğü hallere bak. Ya ne yiyip ne içeceğinizi bile hesap etmiş. Karşılığında ne buldu?
Deniz'i bilmeden önce bırakmış. Bilseydi bırakır mıydı Allah bilir.
Paraya dokunamam. Para bizim geleceğimiz.
Dokunma zaten. Ya polis peşine düşerse, paraya el koyarsa nereden geldiği belli değil.
Haram olduğu belli ama.
Helal anca senin işçi maaşın kadar olur enişte. Ben helal haram bilmem. Oğlumun karnı tok mu aç mı ona bakarım. Şu parayı saklayacak bir yer bulalım da.
Banka olmaz. Polis şimdi bütün hesaplara bakıyordur.
Ev aidat borcu ne olacak?
Bir kuruş ödemeyeceğim.
Hacize geliriz demişler. Ne demek ödemeyeceğim?
Ya gelsinler abla, onlar gelmeden çıkacağız demek ki. Önce şu parayı koyacak bir yer bulalım da. Ya bir kasa falan mı kiralasak, ne yapsak? Abla, telefonumu gördün mü?
Yok görmedim.
Bulamıyorum ya.
Çaldırayım mı?
Tabii ya, ben nerede olduğunu biliyorum.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen.
Oğlum telefonumu verir misin? Sende olduğunu biliyorum Deniz, hadi ver.
Olmaz. Babam arayacak.
Anneciğim, evet arayacak ama ne zaman bilmiyoruz. Şimdi benim çıkmam lazım, telefonum da bana gerekiyor. Söyledim ya sana.
Hayır.
Deniz bak gerçekten sinirleniyorum. Ver telefonumu. Abla, Deniz'i parka götür olur mu? Hala İrfan'dan telefon bekliyor, delireceğim. Egemen gelirse de sakın açma kapıyı. O adamla görüşmesini istemiyorum. Tamam mı?
Tamam Eda, tamam.
Sağ ol. Ah Eda, ah ben senin yüzüne bile bakmazdım ya. Çocuğa kıyamıyorum. Benim de çocuğum olacak ya. Benim de çocuğum olacak. Aklıma geldikçe... Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Görmeye gitmeyecek misin?
Yüzüne nasıl bakacağım? Hem beni görmek istemez ki, nefret ediyordur. Haksız da sayılmaz, asla affetmeyecek beni.
Allah yardımcısı olsun. Rabbim Yusuf'u kuyulardan çıkardığı gibi tez zamanda onu da oradan çıkarsın inşallah.
Çıkamaz enişte. Öyle bir çorap örmüşler ki başına. Bir daha oradan çıkması imkansız. Bunun yüzünden. Para yüzünden orada. İlayda, Egemen de, Süleyman da hepsi para yüzünden girdi hayatımıza. Ben ne yapacağım enişte? Hı? Nasıl anlatacağım Deniz'e? Baban artık yok nasıl diyeceğim?